Evet, selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yine Phasmaphobia'nın ve Ceyhun'un daha korkunç olduğunu iddia ettiği birinci değil ikinci bölümünü çekiyoruz. Kafam gitti oraya. Ee, Phasmaphobia'nın birinci bölümünü çekiyoruz. Bu da Ceyhun daha korkunç olduğunu iddia etmişti. Ee, yanımızda yine Ceyhun var. Ceyhun varsın değil mi? Merhaba. Bak, heh. Merhaba Ceyhun.
Kanka.
Tamam. Bir de Samet var. Merhaba Samet.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Samet Japon. Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Ne bak, çektiğin fotoğraflara ne kadar boş beleş şey varsa hep fotoğrafını çekmişsin. Kameranın bütün pozlarını buna harcamışsın ya.
Bir dakika, orada ayak izi mi var?
Ayak sevdanızı bu kadar belli etmeyin. Ne kadar ayak izi varsa hepsinin fotoğrafını çekmişsiniz ya.
<laughs> Hadi ben hazır verdim. Başla.
Kanka ee, zorlanmamak adına bir tık daha kolay mı oynasak ya?
Yok yok, zorlanalım ya. Biraz korkalım ya. Korku oyunu oğlum bu. Hadi.
Allah canınızı almasın. Hadi hazır verin. Neyse açtım girdim abi hadi.
Neyse.
Tamam, hadi başlıyoruz.
Aa, direktman şey kapalı.
Bulun abi hemen hızlıca. Gel abi.
Bu oda on bir derece. Burası sekiz. Olmaz. Burası on. İnşallah altı oda falan çıkar bu arada. Burası yedi derece.
Direkt buradan başlayalım abi.
Yavaş.
Aşağı iniyorum. İn abi aşağı. Burası kaç derece? Burası on iki. Dur biraz köşelere de bakayım. Burası on üç, on iki, on üç. Burada da bir şey yok. Bir dakika, burası dokuz dereceye düştü. Burada bir yerde o zaman. Tamam. Yavaş yavaş mı düşüyor bu derece?
Evet.
Yok abi, bazı yerde direktman pat diye de düşebiliyor.
Tamam. dokuz. Burada da yok. Evet, bu arada şu an
Bu arada girdiğimiz odaların şey çekmecelerine falan filan da bakalım.
zor moddayız değil mi şu an?
Zor değil de yani orta diyelim.
Tamam. Burası on bir derece oldu. on beş oldu. Geç. Ee, dolap burası.
Aa, müzik kutusu buldum.
Eyvah.
Herhalde müzik kutusu.
Niye eyvah?
O tam bilmiyorum. Bir tane şey var.
Tamam, garajdayım. on sekiz derece. on sekiz. beş derece garaj. altı. yedi. Tam geç. Şuradan aşağı ineyim bir tekrar. Ee, on üç. on bir. Düşüyor gitgide. Ha, on dört. on yedi. Şöyle bir aç kapa yapsak düşer mi? Düşmez.
Şu ışığı açayım abi, aşağıya bakalım bir şeyler var mı?
Şeyleri söndürdü. Jeneratör açın.
Açtım.
Tamam, altı derece oğlum burası. Bak burası düşüyor.
Neresi?
Garaj, garajın civarı düşüyor. Bak üç derece burası.
Neresi?
Şey olabilir mi? Şu orta geçiş noktası burası olabilir mi acaba?
Burası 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 burası. Burası üç derece.
Garaj mı?
sekiz, beş aynen. üç derece.
Tamam garaj. Garaj da demek ki. Toparlanın garajı, ekipmanları yığın abi.
O zaman buraya elimdekileri atayım mı ben?
Sankinleri at abi.
Tamam. Feneri atmadım sadece. Nerede lan kapı? Hah, burada.
Şu mum alalım. Çakmak aldım.
Bunu aldım. Mum sen aldın. Çakmak sen aldın.
Çakmak alamadım.
Radar ben aldım.
Çakmağı alamadım.
Bir şey diyeceğim bak, ben buraya kadar getireyim, sen buradan taşı, olur mu?
Olur abi.
Al.
I M F ötüyor. Kaç ötüyor?
Şu walkie talkie'yi de alayım.
İki.
Ha.
Nerede ötüyor lan o?
Şey garaj kapısını oraya koydum. İki ötüyor.
O zaman garaj, garaj içi.
Al al buradan al. Oğlum ben kapının önüne atıyordum sen al diye.
Aha, unuttum.
Bu ne lan, küçücük böcekçik bir şey var burada. Onu da aldım. Birinin el feneri burada. Şu hareket sensörü getiriyorum.
Şey var mı?
Al. Tripod bir tane daha getiriyorum. Al şu bir. Başka yok. Ee, tuz getiriyorum. Tütsü. Ve bir hareket sensörü daha diyeceğim. Yok. Dur ben oraya götüreyim.
Başka bir şey lazım mı şu an? Şurada da kameramız varmış. Onda. Ama şöyle kurulu kameraları sana yaklaştırayım.
Bir hareket sensörü daha var. Başka başka bu ne lan? Bu da kamera.
Ha, üç tane şey kamera getirdim sana.
Bu bir kamera daha. Bir hareket sensörü daha. Başka bir şey yok. Tütsü.
Başka evet,
Akıl sağlığı hapı almama gerek var mı? Bir tane daha kamera aldım. Şu walkie talkie zımbırtısını alamadım.
almak yok gibi ya.
Tamam. Lan ne çabuk yoruldun. Koş ya aman. Ha. Şu konuşan zımbırtı. Çakmak. Başka bir şey yok.
Çakmak nerede şimdi?
Çakma attım oraya. Ee, akıl sağlığı hapından bir tane daha. Bu normal el feneri, ultraviyole el fenerim bu. Aynen, ultraviyole el feneri getiriyorum. Şurada şu hap şu ortaya.
O hareket sensörünün önünden vızır vızır geçiyor abi.
Ee, başka başka tütsü.
Mumu yaktım.
Tuz.
Ayrıca bir, bir mum da buraya.
Tütsü yaksanız abi dur. Çakmak nerede? Samet tütsüyle gezsene o içeride.
Hmm.
Tütsü nerede verseniz?
Tütsü attım oraya.
Şurada yerde tütsü var ama şimdi yakma dur. Bekle gel.
Diğer tütsüyü de ben aldım.
Bir tane daha tütsü getiriyorum.
Çamaşır makinesinin üstünde yak tütsüyü. Hemen gir içeri.
Çamaşır makinesinin üstündeki tütsüyü mü yakayım?
Yak o tütsüyü.
Yaktım.
Gir içeri. Oğlum
Ha içeri girdim.
Al buraya bir tripod daha.
Abi bu kameraları yerleştirsem mi ki acaba?
yerleştireceğim ben.
Diğerlerini de getireyim mi?
Işığım yanıp sönüyor.
Sesi duydun mu abi?
Hmm.
Duydum. Bir tane el feneri kaldı.
E M F kaç?
Bu ne lan?
E M F'e bakamadım ki.
Bir tane daha çakmak var. Gerek yok herhalde. Bir de el feneri var bir tane daha.
Abi Dots var. Dots'un önünden geçti gördüm.
O zaman J'ye basıp işaretleyelim dostu.
Al çakmak. Dots ne lan?
Kanıtlar.
Kanıt. Dots ne? Türkçesi ne?
Dots oğlum işte.
İş yok orada e, D O T S projektörü.
Ha tamam. Tam tam. Tam tam yaptım. Ee, tırdan başka bir şey getiriyor muyum?
Ya şimdi o zaman tahminde bulunalım. Bence Oni. Şimdiden yavaştan şey yapalım. Herkes bir tane atsın.
Tamam, ben söylüyorum. Bence Phantom ya da Wraith.
Bence Oni. Ya da Diyojen
Abi
Şimdi
olamaz ya. Diyojen olursa çok sıkıntı. Diyojen diyorum o yüzden.
şeye baktınız mı? Ee, mum söndürdü mü abi mum?
Kameradan mumların iki tanesini yaktım.
Kamera, kameraları Samet kameraları kur.
Mumu söndürmüş abi. İlerideki mumu yakmıştım. Onu söndürmüş. İki tane mum yaktım. Buradaki yanık, diğeri sönük.
Kameraları kurun içeri.
bu el kamerası.
Biri gelsin ben ama tek başıma yapmayayım.
Gel gel haç var elimde haç var.
Şunu şöyle şuraya koyuyorum.
Kur.
Geldim hadi.
Kurdum abi. Bunu buraya kurdum.
Sen de şu öbür, öbürünü al.
Diğerini
Şu köşeye getir. Buraya. Getir getir.
onu da şöyle şuraya bakayım açıya. Şöyle şuraya koydum.
Hayır. Ee,
Görüyor. Şey, yukarıyı görüyor.
kamerayı üstündeki kamerayı al. Buraya vur. Neyse tam koyuyorsa koy.
Bir tane daha kamera getireyim mi?
Şöyle koydum.
Abi şu Ghostwriting kitabını şuraya koyar mısınız? Tam şu an bulunduğum yerin altına.
Buraya koydum. Ha, ama şey. Heh, koydum.
Tamam.
Şu diğer kamerayı acaba zaten iki köşeyi de görüyor. Şuraya mı koysak abi? Şöyle.
Koy. Koy içeri görüyorsa. Bir tütsü yak içeride Samet.
Görüyor şu an.
Bir tütsü yak içeride, bir hareket edelim. Rahat hareket edelim.
Şeyi görmüyorum ki. Şunu alabilsem. Heh, aldım.
Bir kamera daha getirdim.
Çakmak. Çakmak nerede? Burada. Şu an lambasını açıyorum şu anlık ya.
Orada da bir kamera.
Orada yakma oğlum, içeride yak. İçeride yak.
Bir şey diyeceğim, ben buraya bir şey koydum. Bundan kamera koyabilir miyiz?
Şurada yakayım mı direkt abi?
Yak. Yak.
Ya bismillah. Yaktım. Saldırıyor.
Yok saldırmıyor, saldırmıyor, saldırmaz.
Tamam. E ne oluyor şu an?
Tütsü yaktık şu an. Haç var abi elimde.
E
Karşımızda gibi.
Karşıda lan, karşıda şu an. Çeksenize fotoğraf.
Yok şey, senin gölgen değil mi?
Hayır oğlum.
çekiyorum.
Gitti. E M F kaçtı? Gördünüz mü E M F'e? Baktınız mı E M F'e? Yok. <laughs>
Ben kamera al deyince kamera aldım. Dur E M F de alayım ben.
Bir tütsü daha var. Yakayım mı?
Yaksana bir tane daha.
Gezeyim mi içeride bir? E M F sıfır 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 ya bir yani. Burada.
Şu an lambasını açıyorum.
Bir tıt etti burada bir.
Yak bir tütsü daha.
E M F'e bakıyorum ben.
Yakıyorum. E, Şey kamerayı biri alsın. Hemen arkaya geçsin. Hazır mı kamera?
Dur, kamera var bende. Hazır.
Ya bismillah. Ay yanlışlıkla elime aldım. Yaktım.
Çık.
Saldırıyor.
Kaç? E M F kaç?
Bakayım. iki. Elimde E M F var.
Fotoğrafını çekebileceğim bir şey yok şu an.
Ben E M F'e bakıyorum. Arkada.
E
Kaç E M F?
beş. E M F beş. E M F beş.
Çık abi. Geri çekil. Geri çekil.
Direktman dışarı çıkalım. En dışarı. Şey dostlar kameralardan şeylere bakalım.
Evet. Çıkın abi.
Şimdi abi öncelikle
Yalnız fark, fark ettiniz mi? Böyle kıpkırmızı falan oldu ortalık.
evet bu arada Oni olma ihtimali var abi. Çok sıkıntılı Oni. Çok saldırgan.
İçerideki ışıkları kapattık mı abi? Dots bakacağız ama. Böyle göremiyoruz Dots'u.
Aa, açık. Evet.
Tamam, ben elimde haçla gidiyorum ışıkları kapatmaya.
Tamamdır abi.
geleyim mi? Geleyim mi?
Yo yo. Hayır hayır. Haç varken ölmem. Deyip ana avrat şimdi sö- ölüyormuşum değil mi kanka?
Şu an şu Ceyhun abiden izliyoruz.
Tabii. Evet izliyoruz. Ceyhun'un arkasında bir adam var falan diyormuşum.
Buraları da kapatsaydın keşke abi ya.
Ne?
Heh, tamam. Tamamdır.
Şeyi de kapatacağım. Şurayı da kapatacağım.
Şimdi kameralara geçelim.
Dur ekrana şey lamba tutmayayım.
Kimin beynine kadar? Senin beyin yüzde altmış bire düşmüş Mehmet.
Niye, ne olmuş ki lan bana? Ne oldu, hayırdır?
Benim benim beynim de altmışa düşmüş.
Abi bu arada yemin ediyorum şuraya bak. Araba satıyorum sanki.
<laughs> Bir şey diyeceğim, hap içeyim mi ben?
Bu arada şu anlık hayalet küresi yok. O yüzden şu
Ee,
İçme içme.
anlık hayalet küresini şey yaptım.
Bekle. Geçiyor bak hareket sensöründen.
Evet, hareket sensörü var.
ekrana şey tutuyorsunuz biriniz.
Bakalım şurada bu. Pardon.
Abi bu arada e, şu an kalanları okuyayım mı? Hayaletlerden.
Heh.
Söyle.
E, Oni, Oniler saldırmadan önce mağdurlarını mümkün olduğunca korkutmayı sever. Onlar genellikle fiziksel biçimlerde görünür. Ölüm yerlerini korurlar. E, ondan sonra başka ne varmış? Right. Right, right, right. Bakalım ona.
Burayı.
Raid. Ha.
Right.
Raid'ler buluna- bulunabileceğiniz en tehlikeli, bulabileceğiniz en tehlikeli hayaletlerden biridir. Aynı zamanda uçma yeteneği sahip olan bazı canavarlardan yetkilidir.
Bir dakika. Şeye basmışlar mı?
Bir de Goryo var.
Gori bende bir de şey var. Raiju var lan. O ne?
Aa bu arada ney var abi?
Raiju.
Raiju şey e, The Dost'tan gözüktü ya abi. The Dost'u ekledin değil mi?
Evet. Şey var. Dots.
E, hay hayalet küresi şu an yok.
Bir dakika bak. Dots var. E M F beş var.
Hayalet küresi yok. O yüzden onu sildim. Şu anlık hayalet küresi göremedik.
Ha tamam. Hayalet yazısı.
Aa The Dost'un önünden geçti. Hem de koştura koştura. Ce Ceyhun abi sen miydin o?
Yo.
Tamam buradan gördüm. Dostun önünden koştura koştura geçti. Gözüktü. Kesinlikle o ne abi? Ya da neydi? Goryo'da şey yazıyor. Goryo Dots projektörlerinden geçtiğinde onu görmenin tek yolu. Bir video kamera kullanman diyor. Abi Goryo olma ihtimali çok yüksek bunun.
Oreo değil oğlum. Ben Dots'tan geçtiğini gördüm. Video kameradan değil ama normal gördüm.
Tamam Dots projektöründen geçerken video kameradan görüyorsun.
Ceyhun nerede şu an?
Ben evdeyim.
E biz niye değiliz? Gel girelim.
Gidelim. Tütsümüz var mı abi? Bir tane daha tütsümüz varmış.
Abi içeri tuz döksenize abi. O tuzları niye buraya döktünüz? Başka tuzunuz var mı?
Var var abi çok fazla var.
Lütfen içeri döker misin? Tuzu gel.
Kamerayı attım.
Kaç.
Tuz aldım. Nasıl döküyorum bunu?
Aldım.
Kanka öncelikle tam şuraya benim olduğum yere bir at bir tane.
Eğiliyoruz.
Tamam.
Bekle. Tamam dur şuraya da at.
Tamam.
Tamam, G'ye bas, fırlat gitsin elini. Çık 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 çık.
Saldırıyor.
Hey diyor. Ka-
Öbür haç nerede? Öbür haçı bulun.
Burada.
Burada.
Öbür haçı oraya şey yapmayın.
Aldım.
Öbür haçı şuraya koyun. Tam benim ayağımın altına şuraya.
Şey alıp konuşayım mı?
Bak Dots'un önünden geçiyor, gördün mü? Goryo değil yani. Bu çıplak gözle görebiliyorsun.
Ha, o zaman Oni.
Ee, şeylere basmıyor. Hani tuzlara basmadığı için Wraith olabilir diye düşünüyorum ya.
Hmm.
Uçuyor diyorsun.
Hmm.
Tütsü var. Bir tane daha tütsü yakalım mı? Son tütsümüz.
Gel.
Dur alayım geleyim hemen.
Kameram nerede benim? Aha burada. Hadi bakalım. Gel.
Şey, telsizi de al Mehmet eline.
Telsiz mi?
Bir tane de kamera.
Temperature Mehmet, temperature alıp odanın sıcaklığını ölçer misin kanka rica etsem?
Tabii ki.
Freezing yok. Freezing yok abi çünkü.
Bakıyorum. on sekiz, altı, yedi, dört, dört, yedi, dört lan.
Yok. Yok yok. Tamam, çık Mehmet sen dışarı.
Ee, kamerayı alsın biri. Bir şey olursa tutayım.
Fotoğraf makinesini al Mehmet.
Ben yakacağım.
Ee, e, aldım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Samet yak çık.
Kapıyı da iyice açayım.
İstiyorsanız ben yakayım.
Yaktım abi, çık. Yaktım.
Korkuyorsanız.
Ha?
E M F'i de aldım elime. Yandı da.
E, yo.
Dayı alıştı bence tütsü kokusuna. Aa burada. Arkamızda. Arkamızda. Tam buradaydı. Gördüm. Şişmandı. beş. beş. beşinci seviye. Şu an saldırıyor.
Yo.
beş.
Haç sağlam.
beş abi beş burada hala beş.
Haç sağlam saldırmaz.
Kapı açıldı.
Kapıyı kim açtı? Kapıyı kim açtı?
Ben açmadım.
Samet sakin ol oğlum. <laughs>
Sakin ol lan.
Ça- Yanımda olsaydı tokadı koyardım kendine gel diye.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Vurayım mı lan hacı kafana, vurayım mı lan?
Aa yok öyle de değil. Hani yok ki oğlum burada bir şey.
Abi bu herif yalnız olanlara cevap veriyor by the way. Ben onu bir söyleyeyim. Şimdi haçım
O zaman ben ga- e, arabadan bakmaya gidiyorum.
sen arabadan bak da neye bakacaksın arabadan? Daha bakılacak bir şey mi kaldı?
Korktu oğlum.
Şimdi şuradan kanıt bölümünden freezing temperature'ın da üstünü çizdim kardeşim.
Kaçıyor işte.
Ne kaldı? Wraith ve Goryo kaldı geriye.
Neyin üstünü çizdim bir daha söyle.
Şeylerin üstüne dondurucu soğukluk, freezing temperature. Üstünü çizik attım.
Tamam çizdim.
O zaman Wraith.
Yani büyük ihtimalle Wraith ya. Çünkü şeylere falan da basmıyor kanka baksana.
Basayım mı?
Basardı yani tuzlara çoktan şimdiden. Niye basmadı?
Bu arada biraz daha beklersek e, şey görevi olacak. E, hay- abi haçla hayaletin avlanmasını engelleyeceğiz. Bir de yüzde yirmi beş sağlığın altına düşmesi gerekiyor. O yüzden içeride duracağız. Haçla engellemen gerekiyor bir de.
Bir şey diyeceğim, bu hayalet bana fısıldıyor lan.
Bana fısıldıyor.
Abi o zaman yapacağımız şey basit. Açma kapıyı, sikeceğim şimdi elini ayağını ya.
<laughs>
Kapıyı örttü. Kapıyla oynadı. Bir tutun bakayım ultraviyole.
E M F beş.
beş.
Aa, dostun önünden geçti.
Şimdi bir şey diyeceğim bak burada. Şu an burada. Burada.
Bakayım amına koyayım. Hani neredesin lan?
Bir dakika dolaşıyorum.
Abi buralarda yok. Buralara boşuna açmayın ışık mışık. Kapat.
Abi açık dursun ya.
<laughs> Kırsın ya.
Evet burada.
Geliyor geliyor. Çık.
E M F üç, dört, üç, dört.
Kamera.
Abi haç vardı elimde, aldı beni.
Kapı kapandı. Kapı kapandı. Kapı kapandı.
E ağaç. Allah Allah.
Çık, tamam abi bence görev tamamlandı.
Ceyhun gelsene.
<laughs>
Neredesiniz?
Kapının dışında tırdayız.
Şurada.
Ceyhun abi öldü.
Oğlum benim akıl sağlığım yüzde yirmi üç, yirmi. Gidiyorum ben, ölüyorum ben.
Ee, nasıl yirmi? Kaç?
Aa yirmi bir.
Abi bir şey soracağım.
Sor.
Elimde haçla nasıl ölmüş olabilirim ya? Saçma sapan amına koyayım.
Ee, görevi saydı mı bu arada?
Bakayım.
Saymadı.
D saydı.
Yok, alt tarafta bak haç görevi.
Oğlum akıl sağlığı hapım nerede benim?
Şu an şey eksik abi. Haçlı engellememiz lazımdı. Ama bence yeterli. Bu buraya gidebiliriz bence.
Rate'e bastım.
Ya da ya da istiyorsan haçlı engelleme görevini yapabiliriz.
Oğlum akıl sağlığı hapı ver yapayım.
İçeride abi.
Nerede? Niye sokmuyor lan bu beni buraya?
Şey e, ışıklar mı söndü? Yok. Şuraları yakalım.
Bir dakika.
Kapı açıldı.
Nasıl içiyorum ben bu hapı lan?
F. Herhalde elini alıp F.
E bana bir şeyler atıyor bu salak.
Kim atıyor abi?
Hayal et.
Fincan mı atıyor? Yok şey Ceyhun abi yapıyor büyük ihtimalle. Ceyhun abi.
Ha lan yapma lan. Zaten hapı alamıyorum.
Benim cesedimin fotoğrafını çeker misin? Oğlum on numara ölmüşüm ha.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ha. Hapı F ile mi içiyorum?
Kaç.
Saldırıyor.
Kaç.
Kapıyı kapadı, kapıyı kapadı.
Dolaba saklanın şuradaki sağdaki hemen sol.
Yo yo yo, burada kalmamız lazım. Gidersek alır. Orası yakın.
Şimdi hapı sadece atabiliyorum.
Evet, saldırısı geçti.
E ne yapacağız şimdi? Ne bok yiyeceğiz?
Saldırısı geçmedi hala bu arada. Kapıyı açamıyorum.
Oğlum geliyor lan.
Nerede geliyor? Bir şey diyeyim, ben Wraith seçtim bu arada da. Aa, ışık gitti.
Aa, abi gel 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 geri gel abi. Geri gel abi.
E ne yapayım? Niye geri geldim ben şimdi?
Neyse fotoğrafını alacağım.
Neyin?
Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Tamam abi gidelim. Boş ver.
Wraith, Wraith hadi Wraith seçin gidelim.
Ha, bak yine saldırıyor. Ha, çektim fotoğrafı.
<laughs>
Beni de alın, beni de alın, ben de geleceğim.
Aa olmuş bu arada. Haçlı engellemişiz.
Haç demek ben orospu çocuğu muyum amına koyayım? Haç beni niye korumadı?
Aa işaretlemedim ben. Red işaretlemişim tamam.
Tamam, ne oldu? Doğru mu?
Şu an her şey full.
Dur oğlum sakin ol bir bakalım doğru mu değil mi? Ya ben niye öldüm amına?
Sen niye öldün ve niye bana fincan attın? Hayalet Wraith.
Kanka fincan kahvem. <laughs>
<laughs> Hatırına saydım. Bir redlik. Red doğru bilmişiz bu arada. Kemik kanıtı varmış onu bulamamış.
Tamam gel gel. Evet gençler, duygularınızı alayım bir tek tek. Samet.
Ya ben <laughs> ben korkuyorum bu tarz şeylerden. Ama sarıyor.
<laughs> Ceyhun.
Kanka üzgünüz. Kalbimiz kırık. Öldüm çünkü bir Allah'ın kulu da gelip beni hayaletin elinden almadı.
Alınıyor muydu öyle?
Hayaletin, sa- hayaletin saldırdığını gördüğünüz gibi ikiniz de topuklarınızı kıçınıza vura vura kaçtınız.
Ben kaçmadım bu arada. Sen boğulurken yanındaydım ben.
Sünni teneffüs yapsaydın bana sen de o zaman.
Tabii.
Bu arada ben senin ölünü fotoğrafını çektim. Yalan yok. Gelip bakabiliriz buradan.
Peki bir şey diyeceğim. Ee, bir jumpscare var mıydı Ceyhun?
Jumpscare yok kanka. Yani bazılarında yok, bazılarında var.
Efendim gelirseniz benim kanıtım burada.
Bunda yok. Evet bu arada benim büyük ihtimalle ölü cesedim orada bir yerde onun fotoğrafı.
Şurada.
Bak
Şu yukarıda, sol yukarı. O alttakiler şey.
Oğlum sana ne yapmış lan öldürüp?
Alttakiler özel özel çekim alttakiler. Sol yukarıda.
as aslan gibi yatıyorum işte aşağıda bak.
Yo, yo, o sen değilsin abi. Şey sol yukarıdaki sen.
Ya.
Sol altta oğlum bizimkiler. Sol üstte ultraviyole var bir tane.
Ha farklı gözüküyor o zaman.
Evet doğru. Bende de sol altta. O zaman ne diyorum? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, siz lan siz dedin gel buraya.
Ha,
Ne yapıyorsun orada?
he.
Bak şurada da öcü var.
Ceyhun'un ölmesi ve Samet'in korkması hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum.
Like, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Haç maç hikaye amına koyayım. Babaannenizin muskası her şeyi çözer.
<laughs>
Hadi.
Orospu çocuğuna bir nas felak okusaydım
Buraya kadar
ebesini tersten görürdü şerefsiz.
<laughs> Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kamera niye sağa bakıyor lan? Ha. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala bir şey fırlatıyor. İyi gün, iyi gündüzler ne ya? İyi gündüzler, <laughs> iyi akşamlar, iyi ondanlar.
Kamera niye sağa bakıyor? Niye bakmasın bağa?
Ne zaman izliyorsanız değil mi Ceyhun? Ee, öyle. Hadi eyvallah.
Dinliyorsanız, izliyorsanız ve her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız.
Tabii tabii. Bunu da eklerim bak, bu da güzelmiş. <laughs> Hadi eyvallah.